Unfortunately, it is impossible to synthesize.
Çizgi roman ve film şirketi Marvel'in ürünlerinden biri olan Iron Man yani Demir Adam filminde Tony Stark'ın bilgisayarındaki konuşabilen, düşünebilen ve birçok sisteme giriş yapabilen bir işletim sistemidir. Jarvis'in yapabildiklerinin bazıları şunlardır. Evin kontrol ve güvenliğini sağlamak, Iron Man zırhlarının kontrol ve üretimini yapmak, bilgisayarlara ve ağlara bağlanmak, yeni şeyler üretebilmek için gerekli donanımın kontrolünü sağlamak, sohbet edip sorulara cevap verebilmek. Ayrıca filmden sonra JARVİS benzeri bilgisayar programları üretilmiş olup bu programlar bazı sesli komutları uygulayabilmektedir. Son günlerde ise bu sistemin yaygınlaşarak cep telefonlarımıza kadar gelmiştir. Örnek Siri ve Ceyda. Ayrıca Google ve YouTube'da sesli aramada mümkünleşti. Sonuç olarak JARVİS benzeri her şeyi kontrol eden işletim sistemleri artık hayal değil. Kim bilir belki de üretildi ancak mevcut olanlardan zarar etmemek için firmalar piyasaya sürmüyordur. Abone olmayı unutmayın.